Evet, çok güzel bir, çok sansasyonel bir bölümden çıktık efendim. Yani ne diyeceğimi bilemiyorum.
Yani
Tansiyonlar çok yüksekti. Fehat eski Fehat gibi asla değildi. O içindeki çocuk çoktan ölmüştü. <laughs> Senin çocuk neden öldü Fehat?
maalesef. İşte olanlar oldu. Gizem'le aramız iyi olmadı. Yani çok şey oldu. Dediğim gibi beni aldattığını düşünüyorum. Daha doğrusu biliyorum. Biliyorum aynen. Elimde kanıtlarım da var. Dışarıda değişik, burada değişik davranıyor bana. Yani küfürden hiç başlamıyorum. Annem de şahit oldu buna maalesef. İşte öyle yani. Bunları işte bir de az anlatıyorum. Yani daha detayla girebilirim ama gerek yok. Nasip kısmet. Yine de Gizem'e ben buradan mutluluklar dilerim. Yüzü gülsün hep. Yol açık olsun.
Bu 40 günde ne yaptın peki Gizem'le Fehat olayları dışında?
Hayatımı nasıl sürdürdüm?
Evet.
İşte arkadaşlarımlaydım, ailemleydim. Çoğu zaman tek başınaydım hatta. Bilmiyorum Türkçe nasıl diyorlar. Kendimi böyle bir son zamanları şey yaptım.
İzole ettin.
İzole ettim de reflekte ettim. Böyle kendime gelmek için böyle olanlardan biraz böyle uzaklaşayım ki kendimi bulayım diye.
Refresh gibi.
Ondan refresh gibi aynen. Çoğu zaman da tek başıma gittim. 2-3 gün tatil yaptım falan filan. Yani uzun lafın kısası çok çok aşırı derecede iyi geldi. Artık yüzüm gerçekten çok iyi gülüyor. Enerji doluyum. Ondan önce...
Çok da dolamadın enerji sanki.
Sen bilmiyor musun artık benim ne var? <laughs> Hastaneye gitmiştim 2 gün önce. Hala onu taşıyorum içimde.
Doğru, Fehat biraz hasta bu arada arkadaşlar. Hani enerjisi size buradan negatif gelirse diye ek bir bilgi geçelim.
Yok asla.
Fehat bayağı hasta.
Hastaneye gittim, orada kaldım bir gün. Çok kötüyüm ama olacak inşallah. Ama uzun lafın kısası gerçekten kendimi iyi hissediyorum. Kafadan olarak, yani mental olarak her şey yolunda benim için yani.
Peki Gizem'e karşı hiç mi içinde bir şey kalmadı artık?
Böyle bir hayal kırıklığına uğradım. O vardı işte ama yoksa onun dışında böyle bir tabii ki tuhaftı Gizem'i görmek, böyle bayağıdır görmedin. Bir de ayrıldın. Ondan sonra görüyorsun. Evet. Bir tuhaf bir duyguydu böyle şimdi. Gerçekten tuhaftı ama onun dışında hiçbir şey hissetmiyorum. Bitti yani benim için.
O zaman çok da diyecek bir şey yok aslında. Hakkınızda hayırlısı olsun.
Aynen.
Bu arada yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Sizin düşünceleriniz de bizler için çok önemli. Sana da yeni aday çağrın olur mu yeni bölümlerde?
Arkadaşlar, hanımefendiler, kızlar, kadınlar. Bir kadın bekliyorum buraya. Ortalama 1.70. Esmer olsa süper olur. Sonra kumral da olur, sarışın da olur. Deli dolu, enerjik, beni anlayacak, 3 gün peşinden koşturmayacak bir yanlış bir laf için. Mutluluğa çok önem veren, vır vır yapmayan, her şeye küsmeyen, yani aşırı derecede iki yüzsüz olan, yani kamerada nasılsa kamera arkasında da öyle. Öyle bir kız varsa kısmetse olur'a başvuru yapın. Ferhat'ın ben röportajını gördüm. %100 ona tanışmak istiyorum deyin. İnşallah buradan aşağı inip merdivenden size talip olacağım. Çok bekliyorum buraya yeni bir kız gelmesini.
O zaman ne diyeyim, Gizem'le Ferhat'ın hakkında, ikisinin de hakkında hayırlısı olsun. Biz Ferhat'ın çok mutlu olmasını isteriz. Bölümleri izlemeye devam edin. Bizleri yalnız bırakmayın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Röportajlarımızın altına yazdığınız tüm değerli yorumları okuyoruz. Hoşça kalın, görüşürüz.
Bir şey daha diyecektim.
<laughs> Tabii.
Gizem'le şimdi ayrıldık diye hani nefret de kapıyorum o kızdan, sinir de değilim, gıcık da değilim, böyle ben geride kalanı geride bırakıyorum. Yine de buradan Gizem'e mutluluklar diliyorum, en iyisini diliyorum, iyi günde kötü günde. Anılarımız var yani, onların saygısına, onların güzel günü hatırına, yani yine de Gizem'e en güzelini, en iyisini dilerim yani, onun da yüzü gülsün bu arada.
Evet, çok tatlı bir kapanış yaptı.
Öyle gerekiyor bence.
Teşekkür ediyoruz sana ve medeniyetine.
Ben teşekkür ederim.